Noracığım, pastırma mı yemek istiyorsun sen? Hı? Hayır, hayır. Otur. Otur kızım. Aferin benim kızıma. Şimdi hayır. Hayır, burnunu sokma. Al bakalım. Bir de kibar alıyor ki asla elime değmez. Şu an böyle güzel bir yere geldik. Noracığım da bizimle. Bak şimdi bak, canı çekiyor ama asla alamaz. Bak şimdi. Nora. Nora yemek ister misin? Bak. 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 Bekliyor ki ona vereyim. Şş, hayır. Hayır. Ya ben senin ağzını yerim ya. Yerim yerim. Ağzını yerim. Sen çok güzel bir kızsın. Allah'ım. Yerim senin ağzını yüzünü. Hı. Hadi al bakayım, alabiliyor musun? Anneciğim bana ver. Anneciğim bana ver. Bak şımarıklığa bak, şımarıklığa. Verelim mi sana bir tane daha? Şapur şapur yedi vallahi. Vereyim mi bir tane daha? Nora'nın gene her zamanki gibi mama kabı falan burada. Bungalov bir evde kalıyoruz.